Dağların zirvesinde süzülen kartalların gözünden atalarımızın kutsal emaneti olan topraklara hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk mitolojisinin en gizemli varlıklarından bahsedeceğim yer-su ruhları ve şefkatli Umay Ana'nın hikayesini. Atalarımız için evren sadece gördüğümüz dünyadan ibaret değildi. Her dağın zirvesinde, her ırmağın kıyısında, her ağacın gölgesinde kutsal ruhlar yaşardı. Onlara yer-su ruhları derlerdi. Bu görünmez varlıklar doğanın koruyucuları, insanların yol göstericileriydi. Düşünün ki karlı bir dağın zirvesinde parlayan o ışık belki de bir dağ ruhunun size selamıydı. Ya da nehrin üzerinde dans eden o sis, bir su perisi, ormanın derinliklerinden gelen o gizemli fısıltılar, ağaç ruhlarının sohbeti. Atalarımız için doğaya zarar vermek sadece çevreyi kirletmek değil, aynı zamanda bu kutsal ruhlara karşı işlenmiş bir suçtu. Çünkü onlar biliyordu ki yaşadığımız dünya canlı bir varlık ve biz onun emanetçileriyiz. Ve sonra Umay Ana, gökyüzünden süzülen ışık huzmesi içinde beyaz giysisiyle beliren o kutsal varlık, çocukların koruyucusu, annelerin sığınağı, bereketin simgesi. Her yeni doğan bebeğin üzerine kanatlarını geren, her annenin duasında adı geçen o şefkatli ruh, yer, su ruhları ve Umay Ana, atalarımıza sadece yaşamı değil, doğayla uyum içinde var olmayı da öğretti. Onların sayesinde Türkler, evrenin kutsal düzeninin bir parçası olduklarını hiç unutmadı. Bu kadim bilgelik bugün bize ne anlatıyor? Belki de doğaya saygıyı, yaşamın kutsallığını ve gelecek nesillere karşı sorumluluğumuzu hatırlatıyor. Sevgili dostlar, bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla Türk mitolojisi hikayeleri duymak istiyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.